Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel heyecanlı açılışa bizleri de, e, sizler de bizlerin arasının aramızda olduğunuz için çok mutlu olduk. Biraz heyecanlıyız gerçekten. Güzel, yoğun bir tempolu süreç geçti bizim için. Ortalama bir sene bütün öğrencilerimiz hazırlandı. Çok güzel eserler, çok güzel teknikler çıktı. E, sizlerin de seyrine bırakıyoruz. Sizler de destek olabilirsiniz. Açılışımızda e, resimlerimiz satışta olacak. Değerli öğrencilerimize destek olabilirseniz çok mutlu oluruz. Değerli başkanımıza, değerli başkan yardımcımız, <laughs> başkanlarımız, Mustafa Bey, yani herkes hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Sayın Başkanıma bırakıyorum sözü. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan.
Aslında şehrin sanatla, sporla, müzeyle hemhal olması medeniyet, şehrin medeniyeti açısından farklı bir noktaya götürmesi noktasında bir vizyon meselesi. Bir sanat müzesinin, resim müzesinin böyle bir müzenin içerisinde sizin hizmetinize sunuluyor olması kıymetli. Şehrimizde bambaşka kötülüklerin yanında böyle iyi şeylerin konuşulabiliyor olmasına vesile olması nedeniyle tüm imzası bulunan, fırçası bulunan, kalemi bulunan tüm sanatseverlere şehrim adına ben teşekkür ediyorum. Şehirde bol bol sizi konuşalım, bol bol sanat konuşalım, bol bol spor konuşalım. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Teşekkür ederim.
Tabii ki tüm sanatsever dostlara söylüyoruz. Buradan belki de hocamın sesi duyulmadı. Buradaki teşhir edilen ürünlerin tamamı satlık. Beğendiğiniz ürünleri satarız diyor hocam. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Çalışmalarım var. Birkaç tane sadece. Ee, şurada bu Konya'da yaptığım bir çalışmaydı. bin dokuz yüz altmışı yeniden resmettik. Alaaddin. Bu da yağlı boya. Bu da yağlı boya bir çalışma benim. Kızımızın son iki üç çalışması bunlardan. Bu da yağlı boya, üçü de.
Bunları sen mi yaptın? İnanamıyorum vallahi, bence süpersin.
Kaç yaşındasın?
Öyle mi? Defne, sen nasıl yaptın pekala bunları?
Naciye.
Bu ortamlarda söylenilecek güzel bir laf var. Geçen gün Sayın Valimiz Ferdi Tayfur Müzesi'nin açılışında bir söz söyledi. Dedi ki Çukurova kadim topraklar. Bu topraklarda biz narenciye yetiştiriyoruz, mısır yetiştiriyoruz. Tabii ki biz burada bal yetiştiriyoruz vesaire vesaire. Ama biz burada adam yetiştiriyoruz. Adam yetiştirebilmek işte sanattan, spordan ve bilimden geçiyor. İşte burada şehre iyilik yayacak, ülkeye iyilik yayacak, güzellik getirecek bir organizasyonun içerisindeyiz. Biraz önce de ifade ettim, yediden yetmiş yediye kadar böyle her yelpazeden insanların resim yaptıklarını, bunları teşhir ettikleri güzel bir sergi alanındayız. İnsanlar burada yüreklerini koymuşlar. Paralarından daha ziyade emeklerini koymuşlar. Ee, bir emek ve yürek meselesinin içerisindeyiz. Bunu da hocaları Kübra Hanım bir kompozisyon halinde önümüze sunmuş. Hele böyle bir Sehlikoğlu ailesinde, bir çiftliğinde ve müzesinde bu işi sergiliyor olmak hakikaten daha da güzel bir şey. Ee, tüm ekibi tebrik ediyorum.
Sağ olun efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok nazik. Özellikle tüm değerli misafirlerimizin katılımından dolayı herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Çok güzel, çok büyük bir organizasyon oldu. Çok uzun zamandır hazırlandık. Herkesin eline emeğine sağlık. Özellikle öğrencilerimizin emeğine sağlık. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Çok başarılı olduklarını zaten biz dile getiriyorduk. Ama sizlerin de sayesinde onlar da bir kez daha başarılı olduklarını bu şekilde hissettiler. Biz zaten bu organizasyondaki yapmamızdaki amacımız çocuklarımızın sosyalleşmesi, onların özgüven kazanması, kendilerini mutlu ve kaliteli hissetmelerini istiyoruz. Özellikle amacımız buydu. Onları da geleceğe sanatla ışık tutmak istiyoruz onlara. Ee, mesela ergenlik dönemindeki hayatlarını keyifli geçirmelerini, stressiz ve daha az geçirmelerini istiyoruz. Sanatla birlikte bunu çok güzel yoğurabiliyoruz. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet, bunlar var. Nedir bu beş yaş <laughs> yetenekleri size soralım.
Evet, aslında herkesin dilinde bir yetenek diye bir cümle var, kelime var, özür dilerim. Kelime aslında biz beş altı yaşında eline kalem fırça alıp da gerçekten resim yapan bizler gibi çok iyi insanlar, çocuklar var. Biz onlara yetenekli diyoruz. Ama bunlar binde bir. Gerisi ilgi, sevgi, kaliteli bir ortam, ailenin desteği, doğru eğitim, doğru teknikler, doğru malzemelerle aslında bizim ilk e, hedeflediğimiz şey de buydu. İlgisi olan herkes bizimle çok rahat resim yapabilir. Biz bu konuda çok netiz. Çocuklarımız ilgisi olsun, sevgisi olsun bizlere karşı. E, ailelerimiz de destek olduktan sonra her şey çok güzel.
Serginizde ne kadarla ne kadar arasında fotoğraflar satılıyor? En ucuz.
Ee, en uygun yani beş bin liradan başlıyor aslında. altmış yetmiş bin lira Ya kadar şu an eser var. Öğrencilerimizin gördüğünüz gibi zaten eserlerin birçoğu büyük boylarda. O yüzden büyük boy çalışmalar ve çok uzun aylar çalıştılar. Yani altı ay çalışan var bir resim üzerinde, bir sene çalışan var. E, tabii bu da bize haftada dört saat geliyorlar. Bu süre zarfında e, güzel oluyor.
Evet, e, kızımızı tanıyalım bu arada.
Evet, bu güzel <laughs> bu güzel kızımızın da resmi var burada. İlk defa denedi, ilk defa tuval çalıştı. Ama doğduğundan beri atölyede olduğu için tabii ki biraz artısı var.
Evet, teşekkürler.